Teşekkür ederim. Sayın Başkan, ben de hem zatenizin, divandaki arkadaşların, değerli milletvekillerinin ve burada çalışan arkadaşlarımızın Regaib Kandilini kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Maalesef yine şehit haberimiz var. Sabah Nusaybin'de bir polisimiz şehit olmuştu. Şimdi aldığımız bir habere göre iki polisimiz daha şehit olmuş. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. 5 polisimiz de yaralı. Onlara da acil şifalar diliyorum. İki konuyu gündeme getirmek istiyorum. Trabzon'un Yomra ilçesinde özellikle bu Yomra'da kent platformu kuran ve 4 siyasi partiden de kişilerin olduğu ve Yomra Belediye Başkanı yaptığı yolsuzlukları dile getirerek Yomra'nın hakkını, hukukunu savunan, bu konuda da hem AKP Genel Merkezi'ne hem Cumhuriyet Savcılığına hem Çevre Şehircilik Bakanlığı'na suç duyurusunda bulunan Milliyetçi Hareket Partili Belediye Meclis Üyesi Sayın Hasan Bayrak ki Yomra platformu ile birlikte bu tavrı ortaya koymuştur ve bu süre içerisinde aile şirketlerine haksız kazanç sağlamaktan ve ranta dönük imtiyaz sağlamaktan ve ilçe imarını ortadan kaldırarak bir yasa tanımazlık oluşturmaktan, gerçekten Yomra'yı katletmekten birçok yolsuzluklarla ilgili suç duyurusunda bulundu ve tavır oluşturdu. Bu kent platformunda aslında Adalet ve Kalkınma Partisi'nden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Saadet Partisi'nden insanlar da var. Ama bunlarla ilgili bu açıklamayı yaparken özellikle bu belediye başkanının Çalışma Sosyal Bütçe Güvenlik Bakanı Sayın Süleyman Soylu Bey'e seslenip sizin adınızı kullanıyor. Bunun böyle olmadığını bilmekle birlikte bu konuda bu algıyı kırmak görevine çağırıyor. Ayrıca Çevre Şehircilik Bakanı Fatma Güldemet Sarı Hanım'la Sayın Başbakan'a bu konuda biz idari hukuki bütün yasal başvurularımızı yaptık ve görevimizi yerine getirdik diyor. Siz de görevinizi yerine getirin diyor. Yolsuzluklar karşısında birleşen bir kent Yomralılar, Trabzonlular ama maalesef ceberrut zihniyet, Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Meclis Üyesi Sayın Hasan Bayrak'ı maalesef dün 6 Nisan'da saat 9 sıralarında Yomra Sancak Mahallesi Dilaveroğlu Camisi yanında 6-7 kişi tarafından darp ediliyor. Belediye Başkanı'nın kardeşleri de var. Belediye meclis üyemizin hali bu. Bu ne zorbalıktır ya? Türkiye'de hukuk tanımıyorlar. Hukuk tanımayanlara hukuku adres gösteriyoruz. Ama maalesef ceberrut zihniyet
Mikrofonunuzu açıyorum Sayın Vural. Tamamlayınız lütfen.
maalesef darp ediliyor. İvedilikle bu savcıların bu konuda herkesin adım atması gerekiyor. Nereye kadar yargı da bizim, yürütme de bizim, Her şey elimizde diyenlerin, kız da bizim, damat da bizim, gelin de bizim diyenlerin Türkiye'de hukukun üstünlüğünü göstermek ve üstünlerin hukukunun olmadığını göstermek gerekiyor. Diğer taraftan yine aynı şekilde maalesef Kütahya'da merkez ilçede valilik oranıyla AKP ilçe teşkilatı Dumlupınar İlköğretim Okulu'nda velilere toplantı çağrısı yapıyor. AKP ilçe başkanı oraya gidiyor. Kendisinin de ticari ilgi alanıyla ilgili konferansı da verdikten sonra işte telefonlarını veriyor. Benim ilköğretim okulundaki bu öğrenciler kime emanet? Bu ilköğretim okulları siyaset ve ticaret yeri değildir. Valilik kararıyla AKP ilçe başkanlığı hangisi
Tamamlayınız Sayın Vural.
okulunda burada SMS mesajı dahi var. Burada AK Parti ilçe başkanlığı valilik olurla velilerimize eğitim, öğretim içerikli seminer yapacaklardır. Önerinizi ve taleplerinizi de iletebileceğiniz seminer okulumuz toplantı salonunda Perşembe günü yapılacaktır diyerek çağrıda bulunuyor. Burası ticaret alanı değil. Siyaset alanı değil. Okullarımızda siyasetçilerin ilçe başkanlığı sıfatı ve valilik oluruyla olduğu söylenen bir toplantıya çağırması bu devletimizin milli bir devlet olmak yerine, milletin devleti olması yerine partili bir devlet, parti devleti haline dönüştürüldüğünü ortaya koyuyor. Bu bakımdan bu kokuşmuşlukların hepsinin ortadan kaldırması gerekir. Bu mübarek Regaib Kandili vesilesiyle bu eleştirilerin de umarım hayra doğru gitmesine vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Vural.